Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Reimss'le olan özel sahneyi açıyorum. Avcılar gitmişti, bu yüzden Eva bir adım öne attı. Küçük ve garip bir adım, gergin gergin yere bakarak. O karanlık dikkatli gözlere bakmaktansa herhangi bir yere bakmaya razıydı. Ama bu küçük adım her ikisi için de büyük önem taşıyordu. Reimss'in yaptıklarının sessiz onayı, tam kabullenme ve daha fazlası için bir hazırlık. Bilerek yapmadığını biliyorum, anlıyorum. Reimss Eva'nın yaklaşmasına izin verdi. Üstelik avucunu duvara dayayarak ikisini de o daracık köşeye kilitlemiş oldu. Kızın o an sadece ona bakması için bir tarafa değil, raflara veya yere değil, sadece ona, gözlerinin içine. Bunun nereye gittiğini hissettiler. Bu düşünceden korktular ve aynı zamanda onu çok arzuladılar. Bunu istediklerini ne kadar zaman önce anladılar. Dostlukları ve yaptıkları şakalar birdenbire bir heyecanı yaratmaya, birbirlerine gönderdikleri gizli işaretleri aramaya başlayınca mı? Ama daha fazla bekleyecek güçleri kalmamıştı. Şimdi değilse asla. Bu fikre ilk ulaşan Reimss oldu ve Eva iyice yaklaştı. Kız başını kaldırdı, gözlerini ondan hiç ayırmadı. Duvara yasladığı eline hafifçe dokundu. Rıza anlamına gelen masum bir dokunuş. Reimss Eva'nın sözlerinde, yüz ifadesinde veya hareketlerinde uzun süre bunu aradı. Önce nefesini dudaklarında yakaladı. Böyle hissetmek çok sıra dışı geliyordu. Kişisel alanında başka birinin varlığı. İkisi de yalnızdı. İnanılmaz bir güçle birbirlerine çekiliyorlardı. Eva ve Reimss benzer durumdaydılar. Benzer olaylar yaşıyor, benzer şeylerden korkuyorlardı. Birbirlerini anladıkları gibi onları koca dünyada kimse anlamazdı. Beklemenin bir anlamı kalmamıştı. Reimss kolunu Eitida'nın beline doladı ve onu sıkıca kendine çekti. Hızlıca fısıldadı. Bunu o kadar çok hayal ettim ki. Dudaklarını kızın dudaklarına yapıştırdı. Bu bir duygu patlaması, bir fırtınanın başlangıcıydı. Korku ve zevk, merak ve arzu. Reimss ağzını açıp Eva'yı daha derinden öptüğünde kalbi heyecanla çarpıyordu. Yavaş yavaş onu inceleyerek, zevk alarak, sık sık baktığı bu kızın tadına bakıyordu şimdi. Bu kızı hep delice isterdi ama bu arzuyu garip ve acımasız arkadaşlıklarında özenle saklardı. Her an aralarında herhangi biri ölebilirdi. Ve bunda beklenmedik bir şey olmayacaktı. Bu onların dünyasının kanunuydu. Ama şimdi ikisi de bu baş döndürücü öpücükte birleştiğinde korkular arka planda kaybolmuştu. Kendilerini bunun geçici heves olduğunu ikna etmeye çalışmışlardı ama bu çabaları çok komikti. Eva'nın bu erkeğe sarılıp şefkatine karşılık verirken yaşadığı zevk, onu Reimss'i ne kadar çok istediğinin ispatıydı. Onu gerçekten çok istiyordu. Hem de çok eskiden beri. Uzun erkek parmakları belini sıkarken açgözlükle vücudunu inceliyordu.
Reimss kızı öperken fısıldadı. Çok güzel kokuyorsun. Bu narenciye kokusu beni deli ediyor. Eva isteksizce şöyle dedi. Gitmemiz lazım yoksa Armen ikimizi de öldürür. Bunu daha sonra konuşalım mı? Eva'nın uzaklaşmak için hiç acelesi yoktu. Konuşacak bir şey var mı? Hafif bir gülümsemeyle genç adamın gözlerine baktı. Kütüphanenin boş olduğundan emin olduktan sonra ikisi de saklandıkları yerden çıktılar. Daha fazla vakit kaybetmemeleri lazımdı. Evet, sahnemiz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.